Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Aa, gördünüz mü? Yine şimşek çaktı. <laughs> Aa, çok güzel.
Bayılırım yağmurlu havalara. Daha çok yağsın, iyice karanlık olsun.
<laughs> Ben de bayılırım. Araba kendi kendine yıkanıyor biliyor musunuz? <laughs> Muhteşem.
Ya ben aslında güneşli havaları severim ama yağmurlu havaları da severim. Ay, hatta karlı havaları da severim. Ben galiba bütün havaları severim.
<laughs> Ben de uzun havaları severim. <laughs> Dürüm, dürüm, dürüm.
Yusuf yeter. Bir de sen başlama şimdi. Aa, aa, aa. Ne oldu öyle? Ay yine oldu. Eyvah! Ne yapacağız? Zekayı durdur şunu.
Ee, Murat sakin ol. Gök gürledi sadece.
E, Murat, bu bir doğa olayı dostum. Son derece normal bir şey.
Ama ben korkuyorum. Korkuyorum, anladınız mı? Korkma Murat, biz yanındayız. Ah, şimdi rahatladım gerçekten.
Senin için bir meteoroloji istasyonu kurup ne zaman gök gürleyeceğini araştırabilirim dostum.
Ne istasyonu?
E, meteoroloji istasyonu.
E, nedir o Zekai?
Atmosfer bilimi. Meteoroloji hava olaylarıyla ilgilenir. Ha!
Oo, havalı. Of, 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 of! Meteoroloji! İşte bugünün kelimesi.
Atmosfer bilimi, yağmur yağar şıp şıp şıp, güneş açar. Ohoho. Rüzgar ya da kasırga hepsi var. İşte burada yarın kar yağacak mı? Meteoroloji bilir. Peki güneş açacak mı? Meteoroloji bilir. Meteoroloji budur. Yağmuru şıp diye bulur. Havaya bakar durur. Kar var mı hemen bulur. Atmosfer bilimi.
Madem biliyorsun bu işleri, söyle bakalım Zekai niye gök gürlüyor? Oh, oh, oh! Bir dakika, bir dakika. Bu muhteşem bir oyun. Ne oyunu Merve? Ciddi bir şey sordum. Zaten ciddi bir oyun. Nasıl oluşur oyunu?
Keşkül nasıl oluşur?
Of Yusuf, konu o değil.
Bakın şimdi, herkes sırayla bir hava olayı söyleyecek. Yanındaki de bu olayın nasıl oluştuğunu anlatmaya çalışacak.
Havadan keşkül nasıl yağar? Nasıl, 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 nasıl?
Sen susunca yağar ufaklık.
Ben başladım. Gök gürültüsü dedim. Anlat Zekai.
Çok kolay. Havada şimşek çaktığı zaman çok hızlı bir sıcaklık ve basınç değişikliği olur. Yani hava kütleleri yer değiştirir. Bu nedenle de havada bir ses dalgası yayılır. İşte buna da gürleme deriz. Gök gürlemesi.
Vay.
Ee, eminsin yani. Korkacak bir şey yok diyorsun.
Yok ufaklık, yok.
Hadi Zekai, sıra sende. Sor bakalım.
Anlat Arif, yağmur nasıl oluşur?
Ee, hmm, şimdi şöyle. Hmm, hmm.
Ah, bittik ufaklıklar. Üç saat buradayız.
Ha, biliyorum biliyorum dur. E, bakın şimdi. E, biri kocaman bir hortum alır, gökyüzüne çıkar ve hortumu açar. İşte yağmur. <laughs>
Hayır Arif, hayır. Öyle değil.
Hmm, şöyle mi? E, uzayda büyük bir fıskiye vardır. Saati gelince fıskiye çalışmaya başlar. <laughs>
<laughs> Uzay fıskiyesi. Keşkül gibi.
Uzay fıskiyesi.
<laughs>
Hmm, Arif, öyle şey mi olur?
E, tamam peki bilmiyorum o zaman.
O zaman sıra Şebnem'e geçti. Hadi Şebnem söyle söyle. Yağmur nasıl oluşur?
Sular buharlaşınca havada bulut oluşur. Bu bulutlardaki küçük su damlaları da ağırlaşıp yere düşerler.
Niye ağırlaşıyorlar? iki yüz elli tane dürüm mü yemişler?
E, ben anlamadım.
Ben size anlatayım. Şimdi bu...
Ben anlattım ya ufaklık.
Aa, beraber anlatın, beraber. İşte yağmur.
Heh, yağmur mu? Bakayım. Yağıyor, evet.
<laughs> Yağmur nasıl oluşur? Şıp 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 şıp. <laughs>
Sular buharlaşıyor, gökyüzüne çıkıyor, bulutlar oluşuyor ve havalar soğuyor. Bulutlar yükseldikçe daha daha soğuyor. Su buharı soğudukça damlacıklar oluşuyor. Birleşiyor, büyüyor ve çok ağırlaşıyor. İşte yağmur yağıyor, şıpır şıpır yağıyor. Camlara da vuruyor, pıtır pıtır yağıyor. Camlara da vuruyor, pıtır pıtır yağıyor. Pıtır pıtır yağıyor.
Anladınız mı ufaklıklar yağmur nasıl yağıyormuş?
Anladık. Oh, hadi Şebnem, o zaman sen sor şimdi.
Barometrik basınç sensörüyle ilgili bir şey sorabilirsin. Bu alet havanın üzerimize ne kadar kuvvetle basınç uyguladığını ölçer.
Zekai, abartma Zekai. Hava olayları soruyoruz Zekai.
O zaman çok sevdiğim bir hava olayı geliyor. Sis.
Aa, harika. E, hemen anlatıyorum. Şimdi şişe alırsın. Bir parça et, sonra bir parça domates. Onları bir güzel şişe dizersin. Tercihe göre biber de koyarsın.
Şiş demedim. Sis dedim, sis.
Sis şöyle oluşur. Biri beni sinirlendirir ve sonra da sis.
Ne, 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 ne? Lastik mi? Lastik mi patladı?
Hayır, hayır Hüsnü amca, lastik sağlam.
Oh, tamam, tamam o zaman. <laughs>
Bu ufaklıkların hiçbiri sisin nasıl oluştuğunu bilmiyor.
Hah, sis farı, sis farı, sis farı.
Sis farı mı?
Evet, e, sis olunca önünüzü göremezsiniz. E, bu yüzden de arabalar sis farlarını yakarlar.
Ee, benim kafam çok karıştı.
Ee, o zaman günün hava olayı sis. İsli sisli pis pus. Da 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 da. <laughs>
Havada bir şeyler var. Görüyor musun onu?
Sanki yere bulut inmiş. Görmüyor hiç göz gözü. Sabah erken saatlerde, sıcaklıklar düştüğünde su buharı yoğunlaşır ve yere yakınlaşır. Yere yakın bir bulut. Sis dediğimiz budur. Sisli sisli hava sisli. Bulutlar yere indi. Sisli sisli hava sisli. Aramıza sis girdi.
Ben çok sevdim. Tıpkı tıs gibi. <laughs> Sis sis sis. Tıs tıs tıs. Güzel, sevdim.
Gök gürledi, korkmadın mı?
Neden korkayım ki Şebnem? Normal bir hava olayıymış işte. İşte bu Murat. Harikasın.
Şu meteoroloji istasyonunu bir yapayım, sana bütün hava olaylarını anlatacağım.
Bana da haber ver Zekai. Yardım ederim. Dünyanın en iyi meteoroloji balonu bende.
Ha? Balon nereden çıktı ki? Meteorolojiyle ne ilgisi var balonun?
Bak dostum, meteorologlar hava olaylarını araştırmak için havaya bir balon bırakır.
Balona binersin, balonla havaya yükselirsin ve araştırma yaparsın.
Hayır Hüsnü amca, meteoroloji balonla binilmez ki.
E ben bindim oğlum. Bakın şimdi, yolda yürüyorum. Aa, ne gördüm?
Ne gördün?
Baloncu.
Aa, çok güzel.
<laughs> Ver bakayım dedim, baloncu oradan bir meteoroloji balonu. Bende yok dedi. E, tamam dedim, o zaman ben yaparım. <laughs> Gittim lastik aldım. Beş bin ton. Sonra onları erittim, birleştirdim, kocaman bir balon yaptım.
Vay!
Sonra bindim balona, yükseliyorum. Bulutların üstündeyim.
Ha, aman Hüsnü amca, dikkat et, dikkat et.
<laughs> Havadayım. Notlarımı alıyorum. Hava az bulutlu ve açık. Sonra birden aa!
Ne oldu?
Koca bir kartal gagasıyla benim balonu bir patlattı. Düşüyorum.
Aman dikkat et Hüsnü Bey. İleride su birikintisi var.
Ne oldu? Balon mu patladı?
Balon değil Arif. Yine, yine
lastik patladı.
Tıs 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 tıs.
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.